Bu videoda sizlere narsist insanların ilişkilerinde insanları nasıl çeşitli yollar ile sınava sokarak test ettikleri ile ilgili konuşacağım. Narsist insanın sonsuz miktarda narsistik kaynaklara ihtiyacı vardır. Yani bu insan dipsiz bir kuyu gibidir. Narsistik kaynak dediğimiz olay bu insanın egosunu besleyebilecek her şeydir. Narsistik kaynaklar, iltifatlar, onaylama, saygı duymak, arkadaşlık gibi olumlu şeyler şeklinde olabilir. Ama aynı zamanda değersizleştirme, alçaltma, zorbalık, yargılama, pasif agresiflik gibi olumsuz biçiminde de olabilir. Narsist insan içsel bir değer duygusuna sahip olmadığı için sonsuz bir narsistik kaynak gereksinimi vardır. Narsist insanın sizi test etmesi veya sizi kendince sınava sokmasının basit bir nedeni vardır. Sizin üzerinizdeki kontrolünü ölçmek istiyordur. İlişkinin başında sizi kendisine inandırmak için çaba sarf ettiğini biliyoruz. Bu kendine inandırma olayı manipüle etmenin bir gereğidir. Ve sizi manipüle eden bu insan doğal olarak manipülesinin işe yarayıp yaramadığını merak eder. Her insan emeklerinin karşılığını görmek ve bilmek ister. Tabii olarak sizi sınamak ister. Ve sonuç olarak manipüle ile yönlendirmelerinin yeterli ölçüde olduğuna veya olmadığına karar verecektir. Sonuçta hedefine ulaşmasının tek garanti yolu karşısındaki insanı yeterince manipüle edebilmektir. Sizinle olan ilişkisinin tüm amacı potansiyel olarak narsist için narsistik kaynak sağlamanızdır. Yani narsistle ilişkinizin başından sonuna kadar sizin kendi egosunu besleyebilecek bir araç olarak görmek ve böyle kalmanız için arada bir durum değerlendirmesi yapması demektir. İşte sizi test ederken kullanacakları yöntemlerden bazıları. İlk maddemiz olarak birden sessizliğe bürünmek. Narsist insanın, özellikle gizli narsistik tiplerin sizi test etmeye çalışacağı en yaygın yollardan birisi de birden sessizliğe bürünmesidir. Bu durum genellikle sizinle ters düştükleri zamanlarda başvurulan bir yöntemdir. Sadece sessiz kalacak ve sizi görmezden gelecek. Çünkü sizi kendisine duygusal olarak bağladığını biliyor. Böyle davranarak size acı çektirebileceğini de çok iyi bilir. Bu durum ise narsist için sadece stratejik bir hamleden ibarettir. Daha fazlası değildir. Bundan dolayı narsist partneriniz sizi kendisine ne kadar bağlandığınızı görmek için bu taktiği kullanabilir. Narsist insan kendisine geri dönmenizi, bağışlanmanızı ve kendisinden onay almanız için yalvarmanızı ister.
İkinci madde olarak öfke nöbetleri. Narsist insanın gerçekten öfkelendiği zamanları olsa da bazen bilinçli bir şekilde öfke nöbeti geçiriyormuş gibi davranıp sizin üzerinize gelebilir. Bu öfke krizi numarasını söylemiş olabileceğiniz veya yapmış olabileceğiniz bir şeye tepki olarak yapsa da aslında sizi ne kadar bastırabileceğini görmek ister. Ve tepkinizin ne olacağını da görmek ister. Ayrılacak mısınız, kalacak mısınız? Onları desteklemek için orada olmaya devam edecek misiniz? Yoksa bunu onlara karşı mı kullanacaksınız? Bu gibi sorularının cevaplarını bu şekilde sizden alırlar. Üçüncü madde olarak abartılı ve saçma bir şekilde sorgulamak. Bir narsistin kurbanlarını test etmesinin bir başka yaygın yolu da küçük ve gereksiz olaylara istinaden sorgulamasıdır. Örneğin narsist kişi ile telefondaysanız ve konuşmanın sonuna doğru geldiğiniz zaman normal bir şekilde herkesin yaptığı gibi telefonu kapatmak isterseniz. Bu çok doğal bir durum. Ortada herhangi bir absürt bir nokta yok. Ama işte bunu yaparsanız, yani telefonu kapatmaya yeltenirseniz narsist kişi sizden neden telefonu kapatmak istediğinizi, kendisiyle konuşmayı neden sonlandırmak istediğinizi, kendisiyle konuşmaktan daha önemli ne olabileceğini veya neden daha uzun süre konuşmak istemediğinizi sorabilir. Basit bir konuşmadan sonra telefonu kapatmak istediğiniz için sohbeti ve konuşmayı sonlandırmanız ve o an için kendisinden uzaklaşmanız narsist kişi tarafından bir reddedilme olarak algılanabilir. Narsist kişinin bu absürt, aslında bizim için absürt ama narsist kişi için birçok şey ifade edebilir. Her neyse, narsist kişinin bu absürt sorgulamalarına vereceğiniz tepki ile narsist kişiyle olan sınırlarınız ve onlara bağlılığınız hakkında bilmeleri gereken bütün bilgileri verecektir. Dördüncü madde olarak tehdit edici ilişki. Narsist kişinin sizi test etmesinin bir başka yolu da ilişkiyi kullanarak tehdit etmektir. Hepimizin yaşamış olduğu ve narsistlerin sıklıkla kullandığı bir yöntemdir. Narsist kişinin isteklerine ve arzularına ters tepki verdiğiniz zaman devreye girer. Otomatik bir sistem gibidir. Siz bir çatışma sırasında onun istediği şekilde davranmazsanız, yani kendiniz gibi davranırsanız sizi terk etmekle tehdit edebilir. Bu tamamen sizin davranışlarınızı ve duygularınızı kontrol etmek için yapılır. Narsist kişiyi hayatınızda tutmak için ne kadar ileri gidebileceğinizi ve onun peşinden gidip gitmeyeceğinizi görmek istiyordur.
Yani sizin kendinizden vazgeçip narsist kişiye hangi seviyede bağlandığınızı görmek içindir. Bu sizi terk etme tehdidi aynı zamanda sizi ilişkinin son aşaması olan terk etme aşamasına hazırlamak için yapılır. Ve narsistten vazgeçmeye karar verirseniz ya da o kişi sizi hayatından çıkarırsa bu durumda sizi suçlamaya başlayacak. Narsist insan ilişkiyi sürdürmek için sizden isteneni yapmadığınız zamanların her birine atıfta bulunur. Bütün suçu size yüklemek için narsistin istediklerini yapmadığınız o anları kullanacaktır. Beşinci ve son madde olarak kurbana oynamak. Özellikle de ikili ilişkilerde sık yaşanan bir durum. Narsist insanın çeşitli sebeplerden kurban rolüne büründüğünü anlatmıştım. Yine aynı yollar ile sizi kendince sınava sokar. Narsist ayrıca kurbanlarını manipüle etmenin bir aracı olarak da kurban rolü oynamayı da sever. Özellikle sık sık beni seviyor musun, beni özledin mi gibi sorular sorar. Bu soruların amacı sizin cevabınıza bakarak kendisine ne derece bağlandığınızı öğrenmek içindir. Ya da beni sevmiyorsun gibi şeyler söyler. Bu tarz lafları sıklıkla duyabilirsiniz. Bu yorumlara karşı tepkinizi ölçmek için söylüyordur. Esasında umduğu ve sizden beklediği narsistin kendisini ve ihtiyacını kendi hayatınızda ilk sıraya koymanız, aradığı rahatlığı ve güvenliğini sağlamanız ve onunla ilgisi olmayan her şeyi unutmanızdır. Sizden almaya alıştığı egonun tükenmediğinden emin olması lazım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere.